Hemen televizyonu kapat.
Nedenmiş o?
Çünkü 24 saat gözlerini kapalı tutmalısın.
Bunu asla yapmam.
Eğer yaparsan gizemli hediye senindir. Yapamazsan banlanırsın.
Gizemli hediyeyi kazanmak istiyorum. Bu çok zor olacak. Neyse ki okulun yolunu biliyorum.
Bacon, neden göz bandı takıyorsun?
Gizemli hediye kazanmak için bunu 24 saat boyunca takmak zorundayım.
Bunu anca senin gibi fakir bir ezik yapar.
Bugün sürpriz sınavınız olacak çocuklar. Geçemezseniz sınıfta kalırsınız.
Ne? Bu halde sınavı nasıl yapacağım? Bana yardım etmek için videoyu beğen.
Yangın var, hemen dışarı çıkın çocuklar.
Sınavı yapmak zorunda değilim.
Hey, şu Ezi'ye bak, göz bandı takıyor.
Çıkar şunu körebe, oynamıyoruz.
Yolumdan çekilin. Eve gitmek zorundayım.
Bu halde asla eve gidemezsin ezik.
Sizi göremediğim için şanslısınız. Yoksa işinizi bitirirdim.
Tamam Bacon, gidebilirsin.
Tabii becerebilirsen. Ha ha ha.
Umarım gizemli hediyeyi kazanırım.
Tebrikler Bacon, gizemli hediyeni kazanmaya çok yaklaştın.
Oh, sonunda! Artık bu göz bandını çıkarmak istiyorum.
Çaban için sana özel bir hediyem daha var.
O nedir?
Sen VIP'lik kazandın ve sana başka insanlara vermen için 100 VIP'lik daha veriyorum.
Videoyu beğenen herkese VIP'lik veriyorum.